Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu dersimizde parabol konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz konumuza hemen giriş yapalım. Parabol dediğimiz şey nedir? Öncelikle onun açıklamasını yapalım birlikte. Parabol dediğimiz ax kare artı bx artı c biçimindeki ikinci dereceden denklemin grafiğinin çizilmesine biz parabol diyeceğiz arkadaşlar. Parabolü çizerken üç şeye dikkat ediyoruz. Öncelikle parabolün kollarının yönünü tespit edeceğiz arkadaşlar. Eğer a sıfırdan büyükse, a dediğimiz şey nedir? X karenin önündeki katsayı. A sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru olması gerekiyor. Yani grafiğimiz şu şekilde olacaktır. Eğer a sıfırdan küçük olursa ne olacak? O zaman da kollar aşağı yönde olması gerekecektir. Yani parabolümüz bu şekilde olması gerekiyordu arkadaşlar. İkinci olarak parabolün tepe noktasını bulabilirsiniz ya da x'e sıfır verip y'yi kestiği noktayı, y'ye sıfır verip x'i kestiği noktayı da bulabilirsiniz. Hangisini önce yapacağınızın hiçbir önemi yok. Diyelim ki önce tepe noktasını bulmak istediniz. O zaman tepe noktasını biz t parantez içerisinde r virgül k ile göstereceğiz. R dediğimiz şey eksi b bölü iki a iken k dediğimizde bulduğumuz r'yi fonksiyonda yerine yazarak ne yapabiliriz? K'yı bulabiliriz arkadaşlar. Ya da dört A C eksi b kare bölü dört a diye bir formülü var. Ama ben formülü ezberlemenizi pek tavsiye etmiyorum. Ne yapacağız? R'yi bulacağız. Fonksiyonda yerine koyacağız ve oradan K'yı bulmuş olacağız arkadaşlar. R dediğimiz parabolün simetri eksenidir. Buraya simetri ekseni yazalım. K dediğimiz şey nedir? K da parabolün en küçük ya da en büyük değeri olacaktır. Parabolün en küçük ya da en büyük değeri. Ya da en büyük değeri. Peki parabolün en küçük ya da en büyük olması neye göre belirleniyor? Şimdi bakın, parabolün kolları yukarı doğruysa bu parabolün alabileceği en küçük değerden bahsedebilirken parabolün kolları aşağı doğruyken bu parabolün alabileceği maksimum değerden, yani en büyük değerden bahsedebileceğiz. Evet, tepe noktasında bu şekilde yaptıktan sonra son olarak x'e sıfır verip y'yi kestiği noktayı, y'ye sıfır verip x'i kestiği nokta ya da noktaları bulmamız gerekecektir arkadaşlar. Şimdi y'ye sıfır verdiğimizde ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde bir denklem çıkacak karşımıza. Bu denklemde eğer çarpanları ayırabiliyorsak köklerini o şekilde bulmaya çalışalım. Ayıramıyorsak delta yardımıyla, yani diskriminant yardımıyla köklerini bulmaya çalışacağız. Diyelim ki delta sıfırdan küçük çıktı. O zaman parabol x eksenini kesmeyecek, yani kökü olmayacak. Delta eşittir sıfır ise parabol x eksenine teğet olacak. Delta sıfırdan büyükse iki farklı kök olduğu için parabol x eksenini iki farklı noktada kesecek arkadaşlar. Delta sıfırdan küçük olduğunda parabol x ekseni kesmez demiştik. Onun grafiği kabataslak şöyle olabilir ya da şu şekilde olabilir. Bu delta küçüktür sıfır olduğunda. Peki delta eşittir sıfır olduğunda nasıl yapacağız? O da x eksene teğet olacak arkadaşlar. Şöyle olabilir.
Ya da ne bileyim şöyle kollar aşağı doğru bakıyorsa bu şekilde olabilir. Bu da delta eşittir sıfır olma durumunda. Delta büyüktür sıfır olma durumunda da x eksenini iki noktada keseceği için bakın burada iki noktada kesmiş olacak. Burası köklerden bir tanesi, burası da köklerden diğeri olacaktır. Bu da delta büyüktür sıfır olması koşulu olacaktır arkadaşlar. Şimdi tam tersi grafiği verilen parabolün denklemini nasıl bulacağız ona bakalım. Şimdi burada iki tane durum söz konusu. bir. X eksenini kestiği nokta ya da noktalar veriliyorsa grafiğin denklemini şu şekilde bulacağız arkadaşlar. Fx eşittir a parantezinde x eksi x bir, x eksi x iki çarpımı şeklinde yazılabiliyor. x bir köklerden biri iken x iki de x eksenini kestiği yani diğer kökümüz olması gerekecektir. Bunu kullanmak yerine şunu da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz fx demek y demekti. Y eşittir a çarpı x kare eksi tx artı c. Bu formülde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. T dediğimiz kökler toplamı. Burası kökler toplamı. Ç dediğimiz ise kökler çarpımı olması gerekecek. Evet, bu formülü daha önce ikinci dereceden denklemin kökleri verildiğinde denklemin yazılmasında zaten kullanıyorduk. Sadece başında A var. A da kolların yukarı ya da aşağı olmasını belirliyor. Baş katsayımızı veriyor arkadaşlar bize. Evet, birinci olarak buna dikkat edeceğiz. İkinci olarak da eğer bize tepe noktasını veriyorsa kullanacağımız formül şu olacaktır. Y eşittir A parantezinde x eksi r'nin karesi artı k. R dediğimiz tepe noktasının x koordinatıydı. K dediğimizde tepe noktasının y koordinatı olacaktır arkadaşlar. Evet, iki farklı şekilde biz parabolün grafiği verildiğinde denklemi oluşturabiliyoruz. Bir de şunu vermemizde fayda var. Parabolde doğrunun birbirine göre durumları. Parabol ile doğrunun birbirine göre durumları. Parabol ile doğrunun birbirine göre durumları. Birbirine göre durumları. Evet, bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Parabolle doğrunun birbirine göre durumlarını. Şimdi öncelikle y eşittir ax kare artı bx artı c parabol denklemimiz olsun. Diğer denklemde, yani doğru denklemi de dx artı e olursa iki denklemin bakıyorsunuz sol tarafları aynı olduğu için sağ taraflarında ne olması gerekecek? Aynı olması gerekecektir. Öncelikle ax kare artı bx artı c'yi dx artı e'ye eşitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları eşitledik ve bu denklemin hepsini sol tarafta toparladık. Ne geldi karşımıza? Ax kare artı bx eksi dx artı c eksi e eşittir sıfır. Şunları x ortak parantezine alıp biraz daha toparlayalım. Ax kare artı x parantezine alacak olursam parantez içerisinde b eksi d kalacak. Artı c eksi e eşittir sıfır. Bakın burada ikinci dereceden bir denklem çıktı karşımıza. Bu ikinci dereceden denklemin Eğer çarpanları ayırabiliyorsa gene köklerini bulacağız çarpanları ayırma metoduyla. Ayrılmıyorsa da deltasına bakacağız. Delta sıfırdan küçük çıktığında o zaman kökümüz olmayacağı için parabol ile doğru kesişmezler arkadaşlar. Parabol ile doğru kesişmezler. Nasıl olacak şekil? Şimdi parabol böyleyse doğru da bu şekilde olacak ve birbirini hiçbir şekilde kesmeyecekler. İkinci durumda delta eşittir sıfır olması durumunda delta eşittir sıfır olduğunda parabol ile doğru birbirine teğettirler diyeceğiz. Parabol ile doğru birbirine teğettirler. Nasıl olacak? Parabol grafiği bu şekilde ise doğrunun grafiği de bu şekilde olacak ki birbirine teğet olabilsin. Son olarak delta büyüktür sıfır yaptığımızda parabol ile doğru birbirini ne yapacak? Parabol ile doğru birbirini iki noktada kesecek arkadaşlar. Birbirini iki noktada keser. İki tane kökümüz olduğu için parabol ile doğru birbirini iki noktada keser diyeceğiz. Grafiğimiz de şu şekilde olacak. Evet. Bakın parabol bu. Doğru da bu. Birbirini kaç noktada kesiyor? İki noktada kesiyor arkadaşlar. Evet, parabolde anlatacağımız kısımlar bu kadar. Dilerseniz hemen sorularına bakalım. Öncelikle iki tane grafik çizeceğiz birlikte. Fx eşittir x kare eksi iki x eksi üç fonksiyonun grafiğini bir çizelim. Y eşittir x kare eksi iki x eksi üç diyelim öncelikle. Bu parabolün a'sı bir, b'si eksi iki, c dediğimiz sabiti de eksi üç. Öncelikle a'sına bakıyorduk. A'sı bir, yani sıfırdan büyük olduğu için kolların yönü ne olması gerekiyor? Kolların yönü yukarı doğru olması gerekiyor. İkinci durumda şuna bakacağım. Ben önce x'e sıfır verip y'yi kestiği noktayı bulmaya çalışacağım. X'e sıfır verdiğimde y'yi kestiği nokta ne olacak bakalım. X'e sıfır verdiğimde şu x'ler birbirini götüreceği için y'yi burada eksi üç noktasına kesmiş olacaktır arkadaşlar parabolün grafiği. Şimdi y'ye sıfır verip x'i kestiği nokta ya da noktaları bulacağım. Y'ye sıfır verdiğimde x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır gelecek. Bunu da çarpanları ayırdığımızda bunu çarpımları eksi üç toplamları artı pardon toplamları eksi iki olacak şekilde ayırırsam eksi üç artı bir olarak ayırdım. Çarpımları bakın eksi üç, toplamları da eksi iki yapmış oldum. Düz şekilde çarpanları ayırıyorduk hatırlarsanız. X eksi üç çarpı x artı bir eşittir sıfır. Bunları tek tek sıfıra eşitlersem parantez içlerinden gelecek olan x değerleri birincisi x eşittir üç olacak. Diğeri de x eşittir eksi bir olacaktır. Evet, bunu da bulduk. Şimdi üçüncü durumda şunu bulmaya çalışalım. Tepe noktasını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Tepe noktası R ve K'ydı. R'nin formülü eksi b bölü iki a'ydı arkadaşlar. Hemen formülde yerine koyarsam eksi b dediğimiz artı iki yapacak eksi ile çarpıldığında. A'mız da bir olduğu için iki ile çarparsam iki yapar. Sadeleştirdiğimde tepe noktasının R'si bir geldi. K'sını da bulalım. biri fonksiyonda yerine koyacağımızı söylemiştik. Fonksiyonda K, R gördüğüm yere ya da daha doğrusu X gördüğüm yere bir yazarsam buradan birin karesi eksi iki çarpı bir eksi üç gelmiş olacaktır. Yani K'mız bir eksi iki eksi üçten ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi bir eksi üç yani eksi dört gelmiş oldu.
Tepe noktasını şuraya yazalım. Ne geldi tepe noktası? bire eksi dört gelmiş oldu. Bunu da tepe noktası olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Peki şimdi gelelim grafiği çizmeye. Şöyle bir koordinat sistemi oluşturalım önce. Burası y ekseni, burası x ekseni olsun. Şimdi bulduğumuz noktaları bir yerine koyalım. Kollar yukarı bakacak demiştik. Y'yi eksi üç noktasına kesecek. Eksi üç şurada bir yerde olsun. X eksenini üç ve eksi bir noktasına kesecek. Eksi bir şurada olsun. üç de şurada bir yerde olsun. Bakın burada da kesecek. Burada kesecek. Buradan geçecek. Bir de tepe noktası bire eksi dört olacaktır arkadaşlar. bir burası. Y'nin eksi dört olduğu noktada şurada bir yerde olsun. Evet, buradan da geçecek. Şimdi bunların hepsinden birden geçeceği için parabolün grafiği kollarda yukarı doğru bakacak şekilde çizersem benim çizdiğim şeklin hemen hemen aynısı olacaktır arkadaşlar. Kabataslak bakacak olursak parabolün grafiği şekilde görmüş olduğunuz gibi olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bir grafik daha çizelim. Fx eşittir eksi x kare artı dört x eksi dört. Bunu da çizelim ki grafik konusu iyice anlaşılmış olsun. Y eşittir eksi x kare artı dört x eksi dört diyelim. Öncelikle A'yı, B'yi, C'yi bulalım. A'mız eksi bir, B'miz artı dört, C'miz de eksi dört. Öncelikle A'ya bakacak olursam A'mız negatif bir sayı. O yüzden sıfırdan küçük olacağından dolayı kolların aşağı doğru baktığını söyleyebiliriz. İlk önce kolların yönünü belirledik. İkinci olarak x'e sıfır vereceğim. Y'yi kestiği noktayı bulacağım. X'e sıfır verdiğimde şunlar birbirini götürdüğümde y eşittir buradan eksi dört gelmiş oldu. Y'ye sıfır verip x'i kestiği noktaya da noktaları bulacağım. Y'ye sıfır verdiğimde eksi x kare artı dört x eksi dört eşittir sıfır gelmiş oldu. Dilerseniz bunu eksiyle çarpabilirsiniz. Daha rahat çarpanlar ayrılır. X kare eksiyle çarptım eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bunu çarpanlara ayıracak olursam x x şeklinde ayırdım. Çarpımları artı dört, toplamları eksi dört olacak şekilde ayırırsak bunu eksi iki eksi iki diyorum. Hem çarpımları artı dört yapıyor hem de toplamları eksi dört yapıyor arkadaşlar. Düz şekilde çarpanları ayırdığımızda x eksi iki çarpı x eksi iki eşittir sıfırdan. Bunların için tek tek sıfır eşitlediğimizde x eşittir ne gelmiş olacak? iki gelmiş olacak. Diğerinden de x eşittir iki geldiği için demek ki x eksenine ne olacak? Teğet olacaktır parabolün grafiği. Üçüncü durum. Üçüncü durum. Neyi buluyorduk? Tepe noktasını buluyorduk. Tepe noktası R ve K'ydı. Hemen R'yi bulacak olursam eksi B bölü iki A. Eksi B dediğimiz eksi dört yapıyor. A'nın da iki katını alırsam eksi iki. Sadeleştirdiğimizde buradan iki gelmiş oluyor parabolün R'si. K'sını bulalım. ikiyi fonksiyonda yerine koyuyorum. Eksi ikinin karesi artı dört çarpı iki eksi dört. Toparlayalım burayı. Eksi dört artı sekiz eksi dörtten. Bakın şu ikisi eksi sekiz yapıyor. Artı sekiz de birbirini götürdüğünde K'mız buradan sıfır yapacaktır. Yani tepe noktasının koordinatı da ikiye sıfır olacak arkadaşlar.
Hemen koordinat sistemini çiziyorum gene. Şöyle koordinat sistemini çizdikten sonra burası x ekseni, burası y ekseni. Y'yi eksi dörtte kesecek. Şurada bir yerde olsun y'si. X'i ikide kesecek ve teğet olacak. Şurada bir yerde. Şurası teğet olsun. Bir de tepe noktası ikiye sıfır. ikiye sıfır noktası da burası olduğu için kollar da aşağı doğru bakacaktı arkadaşlar. Tepe noktasıyla x eksenini kestiği nokta çakışıktır. O yüzden grafiğimiz bu şekilde olması gerekiyordu. Gene kabataslak olarak bakacak olursak. Peki bir diğer sorumuzda ne yapacağız? Fonksiyonun grafiği x eksene teğettir demiş. X eksene teğettir dediğinde biz ne anlayacağız buradan? Delta'nın kesinlikle sıfıra eşit olması gerektiğini anlayacağız. Hemen denklemin a'sını buluyorum iki, b'sini buluyorum eksi üç, c'sini de bulacak olursam c'si de m eksi bir yapacaktır. Delta dediğimiz b kare eksi dört a c'ydi arkadaşlar. Hemen delta'da yerine koyalım formülleri. B'nin karesi eksi üçün karesi eksi dört çarpı a'mız iki, c'miz de m eksi bir yapacaktır. Toparlayalım burayı. dokuz eksi sekiz parantezinde m eksi bir. Hemen dağıtıyorum burayı. dokuz eksi sekizi içeriye dağıtırsam eksi sekiz m artı sekiz eşittir sıfır diyelim. Topladık. dokuz sekiz daha on yedi yaptı burası. on yedi eksi sekiz m eşittir sıfırdan sekiz m'i diğer tarafa artı olarak atalım. on yedi eşittir sekiz m'den. Her iki tarafı da sekize bölecek olursak m bilinmeyenini buradan ne olarak buluyoruz? on yedi bölü sekiz olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, x eksenine teğettir dediğinde ne yapıyormuşuz? Direktman delta eşittir sıfır yapıp oradan bilinmeyeni buluyormuşuz arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya. Parabolün simetri ekseni x eşittir eksi iki doğrusudur diyor. Simetri ekseni kelimesinden biz neyi anlıyorduk? R'yi anlıyorduk. Yani soruda R'yi bize ne vermiş oldu? Eksi iki olarak vermiş oldu. Hemen A'sını, B'sini, C'sini bulalım gene denklemin. A'mız üç, B'miz eksi parantezinde iki m artı bir. C dediğimizde ne oluyor? Sabitlerim yani iki oluyor. R'nin de bir formülü vardı. O da eksi B bölü iki A'ydı arkadaşlar. Eksi B bölü iki A'dan şunu eksiyle çarparsam olur sana iki m artı bir bölü iki A dediğimizde altı yapıyor. Eşittir kaç çıkacaktır buradan? Soruda R'yi çaktırmadan bize eksi iki verdiği için ben bulduğum R'yi neye eşitliyorum? Eksi ikiye eşitliyorum. Buradaki anahtar sözcük simetri ekseni sözcüğü olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki m artı bir eşittir eksi on iki. Bunu da bu tarafa attığımda iki m eşittir eksi on üç. Her iki tarafı da ikiye bölersek buradan m bilinmeyeni ne çıkacaktır arkadaşlar? Eksi on üç bölü iki çıkacaktır.
Peki. Bir diğer sorumuza gelelim. Bu parabolün alabildiği en büyük değer diyor. En büyük değer dediğinde de ne anlayacaktık biz? K'yı anlayacaktık. K'yı kaç vermiş o zaman bu soruda bize? Bu soruda da K'yı dört olarak bize vermiş oldu. A dediğimiz parabolün x karenin önündeki katsayı eksi bir. B dediğimiz x'in önündeki katsayı iki. C dediğimizde m eksi dört olması gerekiyor. Önce bir R'yi buluyorduk arkadaşlar K'yı bulabilmek için. R'nin formülü demin yazdık. Eksi B bölü iki A'dan eksi iki bölü eksi iki, yani sadeleştirdiğimizde parabolün R'si bir gelmiş oldu. K'sını bulmak için de R'yi fonksiyonda yerine koyacağız arkadaşlar. Eksi birin karesi artı iki çarpı bir artı m eksi dört. Kaça eşit olması gerekiyordu K'nın? dörde eşit olması gerekiyor. Toparlayalım. Eksi bir artı iki artı m eksi dört eşittir dört. Eksi bir ile ikiyi topladım bir. dört çıkarttım eksi üç. M eksi üç eşittir dört yapıyorsa bunu bu tarafa attığımızda m bilinmeyeni buradan yedi olarak bulmuş olmamız gerekiyordu arkadaşlar. Evet, ilk videomuzda sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Parabolü bir dahaki videodan devam edeceğiz.